Abi bu ne kadar?
iki doksan beş.
Abi beş kuruş eksik, sıkıntı olur mu?
Olmaz kardeşim ya, sonra cebimizden çıkıyor.
Buyur abi üç lira.
Kasada şu an beş kuruş yok, sonra versem olur mu?
Abi bizim de cebimizden çıkıyor.
Pardon bakar mısın? Pardon bakar mısın?
Baktım ya.
Şey yaptı ki yaptığına kendi bile inanamadı. Beyin bedava dedirten olay görenleri şaşkına çevirdi.
Geçmiş on dört Şubat Sevgililer Günü hediyen aşkım. O kadar çok sevdin ki mecbur telefon almak zorunda kaldım. Buyur canım.
Ya bir yürü git be. O numarayı bir kere yerler. Bir kere, ikinci, üçüncü. Nah yerim ben o numarayı.
Vallahi aldım diyorum sana. Gerizekalı. Al. Aldım diyorum sana. Niye inanmıyorsun sen? Al. Al.
Ya gerizekalı mısın sen? Telefonu kırdıracaktın bana ya.
Sana aldık diyoruz.
Telefonu kıracaktım ya. Aldım madem, adam gibi versene. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Böyle hediye mi verilir ya?
Telefon aldık dedik ya sana. Gerizekalı.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abim.
Abi şunun yüz lira yapar mısın ya?
Yapayım abi ya. Yalnız bir lira eksik.
Al abim. Teşekkür ederim. Abi rica etsem şunu da iki yüz yapar mısın ya?
Başım üstüne buyurun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, yine bekleriz.
Enayi.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın. Ne ola sen karıdan korkmay mısın, ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamayayım.
Bu sefer kimse yatırmamış borcu.
Evet.
Biz yatıracak. Bak yedi A T M'dir geziyorum. Parayı alıyor geri veriyor. Alıyor geri veriyor. Alıyor geri veriyor. Almayacaksan bak gidip yatacağım ben. Yatacağım.
Sen yıkamıyor musun o adamı?
Makine yıkay. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradı.
Ne bu? Ha ne bu? Çabuk açıkla bana. İki gün anneme gittim ya. Kimin bu çamaşır?
Kızım bir dakika dur, bir dakika dinle ya.
Ne dinleyeceğim? Ne diyeceksin acaba?
Kızım internetten tablet almadık mı biz?
Aldık.
İçinden bu çıktı bak, zaten moralim bozuk. Al kargosu da orada.
<laughs> Bu mu çıktı?
Bir de gül. Bir de gül al şunu.
Güleceğim. Güleceğim.
这你别笑，要做一个专业的演员吗？
Alo polis mi?
Evet, buyurun beyefendi.
İki kız benim için kavga ediyor.
E ne güzel işte.
Ama çirkin olan kazanmak üzere.
Tamam, hemen geliyoruz.
Sana buluşmaya geç gelmeyeceksin demedim mi?
Hop hop, ne vuruyorsun kıza?
Hayırdır birader, benim sevgilim.
Öyle mi? Al götür kızı. Otur sen şuraya. Bundan sonra ne kendi kızına ne de başkasının kızına vurmayacaksın. Anladın mı lan?
Diyen boşa dememiş. Yıkık duvara güvenme üstüne uçar, el kızına güvenme ağzına sıçar diye. Aynen de öyle oldu.
Aşkım annemgil geldi. Zile basıyorlar, kapı sıkışmış, açamadım.
Annen geldi mi geldi?
Evet.
Çala çala bize diyoruz. Işığı kapat. Ayşe saklan kızım. Saklan. Saklan.
Benim annem değil, senin annen salak.
Benim annem gibi mi?
Evet.
Kalk kızım, neden gelmiş? Kalk kalk karşılayalım. Kalk kalk kalk.
Vay kanı bozuk vay.
Ben hasta olmuşum, hala benden su istiyorsun.
Sadece hasta oldun. Elin ayağın tutuyor. Bir su getirsen ölür müsün?
Senin bana bakman gerekmiyor mu? Şu halimi görmüyor musun? Kalp sırada.
Biz bunu aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Sindirella koymuşlar ama sindiremiyor.
Baksana, numaranı versene.
Düzgünce de istersen vereceğim. Bir daha dene.
Tamam. Bakar mısın?
Hayır.
Yeni gelin gibi yor. Ortanca gelin gibi yor. Eski gelin gibi yor.
Abi.
Ne diyorsun kız?
Babama cigara içtiğini söyleyeyim mi lan?
Söyle de bir boynuna rekmı yapıştırayım.
Bir şartla söylemem.
Neymiş o?
Sen biliyorsun.
Al aha şunu al da sesini kes.
Şey...
Ben senden hoşlanıyorum. doksan altı yaşına geldim ama ben hala senden hoşlanıyorum. Ben senden çok hoşlanıyorum, hoşlanıyorum. Senin fikrin nedir? Çünkü ben senden hoşlanıyorum.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mezdeki. Mezdeki. Mezdeki.
Beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla, Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma. Çok mu gitti zoruna? Tik tok patladı baksana.
Neler yiyorsunuz da grip olmuyorsunuz?
Aklıma ne gelirse. Çok içerim.
Peki Osmanlı çayı içtiniz mi hiç?
Yok, içmedim. Viski içerim, rakı içerim. <laughs> Onlar korur.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Bitiremedim, ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza. Her yer karanlık ama korkma.